Alo, geldik. Geldik, geldik, geldik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ama çok uzun bir süre geçti. Ne durumdayız hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. Bakalım hemen. Berbat bir durumdaymışız. Bir maden yapalım. Bayağı bir maden yapalım. Ama bize bir yemek lazım öncelikle. Ev hatırladığımdan güzel görünüyor ha. 3 tanecik ekmek çıkartabiliyoruz. Vallahi drama ya. Şimdi bizim maden arkadaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Biz buraya çok girdik gerçi. Başka bir maden bakalım. Mesela burası. Hop. Burada bir yere gitmiyormuş ki abi. Böyle kaldık iyi mi? Böyle yapsak. Aa, çimenli toprak da aldık, çok iyi. Peki ya burası bize iş yapar mı? Hadi bakalım. Yapmazmış, burada su varmış. Allah'ım. Eski mağaradan girelim ya diyeceğim de bilemedim. Allah bu buzun karın içinde eskisinden girelim, kaza kaza bir yer buluruz diye umut ediyorum inşallah.
A few moments later.
Burada bu kadar mı gidiyor? Abi hani maden? Allah. Allah. Böyle ölemem herhalde ya. Bu çok saçma çünkü. Allah. Hayır. Bir iskelet daha gelirse işim biter ama. Pekala, ucuz yırttık gibi ha. Evin kapısını açık bıraktım. Şöyle de SS aldık konumumuzu. Gidelim bir açıklık bulalım, oradan dalalım. Aha, yağmacı kulesi var. Şunu bir yağmalayalım madem. Oho, karıştı buralar. Neyse çok harcamayalım da gidelim hemen. Hı hı. Kömür çıksa çok iyi olur derken çok iyi. Hop. Çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum. Allah'ım. Mükemmel yere inmiş olabilirim ama başım dertte. Beni görmesinler, beni görmesinler. Allah. Ay. Of. Ucuz yırttık vallahi billahi bak. Şuna da böylelikle kömür harcamadan ısıtalım etlerimizi. Umarım biraz daha kömürle karşılaşırız. Yoksa karanlıkta kalacağız. Hop. Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Allah. Allah, hiç görmüyorum önümü karanlıktan. Arkamdan bir de güneş ışığı vuruyor. Hop. Aa. Hadi et. Aa, yarım kalbim kalmış. Allah. Yemeğimiz de azaldı ya.
Merhaba, kim var orada? Tamam, patlayabilirsin. Hiç önümü göremiyorum ki abi. Lan yemeği de bitirdik ki. Gel gel bunu patlat. Beni kazmaktan kurtar. Gel. Oho. Ama ha altını kırmış. Sıkıntı yok. Allah'tan elmas buldu. Aferin lan Creeper. 40 yılda bir işe yaradın. Çıksak iyi olacak ama ne taraftan çıkacağız? Bir tane demir kalkan yapalım onunla. Gelin bakalım. Gelin derken şaka yaptım lan. Gelmeyin. Gelin derken şakaydı. Gelmeyin. Çok kötü sıkıştık. Buradan yukarıya Allah ne verdiyse koşacağım. Köşe bulun, arkamı kapatırım oradan. Allah. <laughs> Ah. Allah. Geliyorum. Kapa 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 kapa. Yemek de yok abi. Buradan kurtulursak var ya, efsane yazmış oluruz ha. Ay. <laughs> Aa, böyle bitmemeli. Böyle bitmemeli. Sisyphus gibi olduk şimdi. Aşağıdan meşaleleri toplayacağım. Yukarıya koyacağım. Aşağıdan meşaleleri toplayacağım. Yukarıya koyacağım. Aşağıdan meşale toplayacağım. Yukarıya koyacağım. Böyle <laughs> böyle. İşe gitmeye çalışacağız inşallah. Abi çok kötü bir durumdayız. Lan üçüncü meşaleye götürdü. Allah kahretmeye ya. İki meşaleyle kaldık. Aha kömür. Pekala Sisyphus'luktan çıkabiliriz sanki. Ne kadar kaldı hiçbir fikrim yok. Neyle karşılaşacağımızı da bilmiyorum yukarıda. Aa, hadi bakalım. Aha geldik. Ya <laughs> kafayı yersin Allah'ım. Ah. Şaka gibi, inanılmaz cidden. Bütün bu emek hem hardcore hem de 100 gün oynamanın zor yani beklenmedik anda <laughs> ölebiliriz. Madende baskın yedik çıkalım derken kafamıza kum düştü ya da çakıl düştü. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan beğeni, abone, yorum bana büyük bir destek. Desteklerinizi bekliyorum. Yapacak bir şey yok artık. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.